Herkese merhaba çocuklar, ben Hakan Hocanız, yine kıpır kıpırım. Arkadaşlar pratik köşemde yepyeni iki pratikle karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bu tarz sorularla karşılaşıyorsunuz ve işlem hatası çok yapıyorsunuz. Ama artık bu sorularda işlem hatasını bırakın, iki saniyede nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Sevgili gençler bakın, kulak verin bana. Hemen şöyle yapıyoruz. Eğer bakın kaç tane mutlak değer çizgisi var? bir, iki, üç, dört tane var. Ve bir sayıya eşit. X'in alacağı, yani şuradaki x'in alacağı ya da y olabilir, a olabilir. Değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hemen şöyle yapıyorsunuz. Buradaki sayıya bakıyorsunuz altı. Buradaki sayıya bakıyorsunuz dört. altı dörtten büyük mü? Evet büyük. O zaman hemen şu içerideki mutlak değerli bir sayı var ya, o x eksi ikiyi sıfıra eşitliyorsunuz. Yani burayı sıfır yapan değer kaç? iki. Sevgili gençler. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Şaşıracaksınız. Kaç tane mutlak değer çizgimiz var? bir, iki, üç, dört. Sevgili arkadaşlar altı da dörtten büyük olduğu için ikiyi bakın bir, iki, üç, dört tane mutlak değer çizgimiz var. Bakın dinleyin. dört tane olduğu için ikiyi dört ile çarpıyoruz. Cevap sekiz çıkıyor. Belki şunu söylüyorsunuz. Aa hocam nasıl oldu? Sevgili arkadaşlar kulak verin. Bakın peki hocam buradaki sayı buradan küçük olursa ne olur? Arkadaşlar olsun. Yine size pratik bir yöntem göstereceğim. Bakın burada altı dörtten büyüktü. dört ile çarptık. Eğer buradaki sayı buradan küçükse de ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? iki ile çarpıyorsunuz. Her zaman kural. O zaman ama tabii x'in alacağı değerler toplamı diyecek. Şöyle yapıyoruz. Burayı sıfır yapan değer kaç? bir. O zaman biri sevgili gençler iki ile çarpıyoruz. Cevap iki oluyor. Sevgili gençler mantığını bilin ama pratikten asla vazgeçmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.